Lara, parayla temizlik mi yapıyorsun? He? O kadar çok paran var galiba. Babanın çok parası var galiba. Dur, ver şimdi babişko. Bak anne bize oyun yaptı, biz de anneye yapacağız şimdi, dur. Hadi gel bakayım.
Geliyorum bir saniye.
Lara?
Lara mama yiyecek.
Muz saati mi?
Evet. Meyve saati. Oha!
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Sen yapabilecek misin bunu?
Denemem lazım.
Oo. Yapamazsan?
Ne yapamazsam yapamam.
Ay para da senin değil.
Nasıl? Sen yapacaksın.
Yani hayır, ben yapamazsam para benim değil.
Ben buldum oyunu. He?
Sen yapamazsan senin de değil.
Evet. Ben yapamazsam benim.
Niye?
Ben koydum parayı.
Hayır, sen yapamazsan senin de değil. Bu mümkünatı yok. Bunu nasıl yapayım?
Yapan yapıyor hadi.
Kim yapmış?
Var, videolar var. Kanıtlamışlar, yapmışlar.
Al liraya.
Gel babuşko.
Kaç hakkım var?
Bir iki tane dene işte.
Yok, bu mümkünatı yok. Ben bunu buradan nasıl alayım?
Ya.
İnsan buraya artık iki yüz pound falan koyman lazım yani.
iki yüz pound olsa belki koyardık da. En fazla elli var.
Hayır, şunun değeri
He.
on olamaz yani. Ve hakkım var mı birkaç kere?
Lara. Hadi denersin ya.
Deneyeyim. Şimdi paldırtıya küldürtüye hazır olun. Hiç kendime güvenmiyorum. Hiç.
Bak şimdi anne ne yapacak Lara? Bam güm. Eyvah. Yıktı. Devirdi anne.
Ama dedim hiç güvenmiyorum.
Tam kendi kendine oyna hadi. Ben sana oyunu gösterdim.
<laughs> Tamam.
Çekersen para senindir. Çekemezsen yan cebime koy.
E bunu ben koyamıyorum ki. Alayım.
Heh, aferin.
<gasps>
Oynadı ama oynadı.
Oha!
Ne oha? Hadi bakayım nasılmış?
<laughs>
Ha? Nasılmış? <laughs> Ya?
Bak duruyor şu an, oynamıyor. Bak şimdi devirecek her şeyi. Oynadı, oynamayacak.
Oho! Bu kadar da oynar ama. Nasıl olacak?
Oynadı, oynamayacak.
Nasıl oynamayacak ya? Tamam dur al. Durdu mu?
Durdu.
Oynadı mı?
Oynuyor.
Eh anasını ya.
Ama bak şimdi.
Para bizde, şöhret bizde.
Ama bak şimdi bu teknik olarak bu haliyle bile oynuyor.
E?
Yani parayı çekince de oynaması çok normal.
Ee.
Bak ve ve oynamasının sebebi bu yüzeyler <laughs> yuvarlak.
He. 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 Oynamayacak. Yok böyle böyle gitmeyecek, gelmeyecek. Hadi bakayım, çek.
Sen yapabilecek mi?
Çek çek. Sen beni boş ver. Gördün mü?
Bir biralı biralı getirmiş ya.
Koyamıyorum ki.
Bak şimdi bak. Nasıl devirecek?
Güzel çekmiştim ya. Hiç, hiç kıpırdamamış.
Koysan bir tane de ben deneyeyim. Hadi Lara, biz de deneyeceğiz. Hadi babişko. Bak şimdi bak. Ot diş yap sen buraya. Hadi anneye git. Lara bak şimdi.
Al.
Bunu var ya öyle bir fişek gibi çekmen lazım ki Lara. Böyle bak milim oynamayacak. Bak anne diyecek şimdi oradan sonra yok oynadı falan.
Hadi. Hadi hadi.
Bak şimdi Lara. Oluyordu neredeyse.
Ben ben düşürmedim bile. Bana hayır dedin, ben düşürmedim bile. Durdu orada.
Ya para ıslanmış şimdi.
Benim yaptığım bile yapamayacağım.
Para çok ıslanmış, o yüzden yapışıyor.
Hı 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 hı. Oho.
Neredeyse oluyordu.
Daha benim yaptığımı yapamıyor.
Dur dur. İzle.
Sen önce şişeyi yukarıda tut da. Kıpırdamayı boş ver.
Hazır mısın?
Hı hı.
Çekiyorum, video bitiyor.
Tamam hadi.
Hadi. Bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs> Koy koy parayı ben alacağım. Koy koy koy.
<laughs> Neyi koyacaksın ya?
Koy. Kıpırdasa da para benim. Düşmezse benim. Kıpraşsa bile. Tamam mı?
Hadi hadi tamam hadi. Ve kazandım.
Oo. <laughs> Yok öyle bir şey.
Bay bay. Lara bay bay yap. Bay bay.
Daha önceki daha önceki yaptıklarımı izleyebilirsin. Koy.
Evet, hepsi böyle lambur lumbur düştü yerlere.
Hayır hayır. Koy.
Evet, bay bay.
Hayır koy koy koy. Koy. Bir sen bir ben yapalım. Kimde düşmezse o olur. Hadi.
Tamam.
Lara'yı alamam.
Gel. Sıra bende aslında. Neyse şimdi sıfırdan.
E hadi hadi.
Sıfırdan mı? Neyse.
Hadi hadi. Oha. Düştü.
Neredeyse oluyordu.
Otur. Buradan izle bizi.
Lara kim kazanacak? Baba dedi. Baba dedi.
Ben koyacağım.
Şimdi yamuk koyacak.
Gel kontrol et.
Oynadı mı? Sıfır kıpırtı.
Kıpırdaştı.
Evet.
Sen benimkini kabul etmedin.
Neyi kıpraştı?
Kıpırdaştı.
Milim kımıldamadı.
İzle.
Milim kımıldamadı.
İzle. İzle.
İzleriz.
Gördüm.
Tamam. Oynadı mı? Sıfır kıpırtı. Üstünde kaldı mı?
Kaldı.
Para benim mi?
Evet.
Tamam. Bye bye. Bu videonun da sonuna geldik. <laughs>
Bana vermedi. Şimdi kendi aldı.
Ne? Ama sen kendin dedin.
Benim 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 kuralımla, tamam benim kuralımla parayı kazandın.
Tamam, sen kendin dedin. Ben dedim mi?
Tamam be tamam.
Tamam. Neyse, kısa günün kârı. Kendi paramı cebime koydum yine.
Neyse en azından kaybetmedin.
<laughs> Evet.
Bu da bir şeydir.
Evet. Deneyin, güzel oyun.
Aynen bu eğlenceliymiş.